Evet, merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ben hiç böyle kısa videolar çekiyordum ama hiç oyun videosu çekmiyordum. Şimdi oyun videosu çekeceğim. Artık oyun videosu çekmeye başladım. Sesini de bu arada açalım. Tamam. Uy. Şimdi şurasına vursak ne olur? Oraya yapış. Oraya yapış. Bu robot nasıl ölmüyor? Robotlar ölmüşüz. O silah robotu işlemez. Ama onu vurursun işte. Headshot koydum ben onu. Nasıl öyle oldu arkadaşlar? Oyunda sessiz her zaman konuşmam gerekiyor. <laughs> Ölmemiş miydi? Uçan drone gördüm daha demin. Yallah oy, adam takla attı. Tak life. Tak life'in değişiğini attı. Tak oy. Oh. Adamın orada işi bitti. Adam. Oha oha. Oha ama yani oha. Düş.
Masaya bakmak aklıma gelmedi. Onun yerine babamın yastık kılıfına bastım.
Yok attı.
Oraya buraya yiyecek saklamayı.
Bunu alalım mı arkadaşlar? Yok, bence almayalım.
İyi de fındık kreması olmaz ki.
Ama onu nereden alacağımı biliyorum. Bu sesi o onun dediğim de değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Eh, şimdi çıkalım.
Sakin ol Necati abi.
Tamam. Ah! Roblox'a girmeyecektim.
Kes evladını, niye öpüyorsun? İçine nefes alman lazım.
Heyecandan nefesim kesildi. Acil oksijen takviyesi yapıyorum.
Oksijen mi? Oksijen o. Neyse, affedersin.
Evet, şu anda beni görüyorsunuz.
İkinci reyonda.
Ve ben kaçırmayı kalkma diye demiş. Unuttum.
Ben de ikinci reyondayım.
Hadi. Hayır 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 hayır, hayır. Öl öl öl. Oy.
E hani fındık?
Fındık kreması kalmadı ki. Çünkü fındık kıtlığı Fındık kıtlığı kreması nasıl?
Lan sen kimsin?
Lezzetli mi?
Ah.
Diyorum ama dayanamadım. İzin verirseniz bağırarak kaçacağım. Necati abi fındık kalmamış yani.
Adamı gördüm.
Kremasını da var o yüzden.
Oy.
Ben bu işin peşini bırakmam yalnız.
Ama keşke benim peşimi bıraksan.
İlk defa yürüyen sucuk görüyorum. Nereye gittiğini merak inceliyorum.
Adamı omzundan vurdum.
Onu ne yapacağız?
Gelme. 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 Bak hala geliyor. Gelirsen öldürsün hocam.
Necati abi nereye gidiyoruz? Necati bir hayvan.
Bu nasıl bir silah?
Gelen her şeyin izini sürüyor.
Ya zaten çıkmayacak, üç diyelim. Zaten çıkmayacak. Ben de dedim ki tek üç. elli beş, altmış bir, yetmiş, on üç T L'm ka oha. on üç T L'm kaldı. Burası gerçek kapıysa burada bir kişiyi durdurmazdınız. Bu çok akılsızca olur. Arkadaşlar ben sinir sinirli modunu sinirli modumu açmışımdır. Ve o sırada ben sinirli modumu açmışımdır ve o sırada ben da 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 Adamı yürüdüm ha. Sinirli mod. Uah! Girmeden tek attım adamı. Kazandım. Şimdi reklam. Reklama geçsene. Bir de bir çıkalım. Nasıl bir reklam? Simsiyah reklam. Evet. Hadi yallah. Kolaydı. Biraz. Hayır düş. Ha, ne düşmez bir şey çıktın ya. İyi. Tek attım. Vurma lan, yürü git. Ya Allah la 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 ya. Yallah yallah, oha adam gitti. Hadi. Bir vuramıyorum şuna. Artık bunların yerini anladım da bu geliyor. Bu bana yaklaşmıyor arkadaşlar. Bu benden korkup uzaklaşıyor.
Buradaki sincap krallığı tüm fındık içlerini toplayıp krallıklarına saklıyorlar.
Evet. Tamamdır. Daha şimdi burada videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Söylemediğini nereden anlayacağız?